Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kardeşlerim, yüz yirminci bölüm fragmanında neler olacak? Orhan'la Oğulcan arasında neler olacak? Ömer Şevval'in babasını öldürdüğünü öğrenecek mi? Berk babasına parasını kaptıracak mı? Sizler de merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoya geçmeden önce hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Ömer Yasmin'in kendi yanında kalmasının nedenini araştıracak ve eninde sonunda Ömer gerçekleri öğrenecek. Çok kötü olaylar yaşanacak. Ömer'in başı yine belada olacak. Berk babası Gökhan'a bütün parasını kaptıracak. Gökhan büyük ihtimal parayı kumarda kaybedecek. Orhan geçtiğimiz bölümde Oğulcan'a tokat atmıştı. Oğulcan evden ayrıldı. Uzun süre eve dönmeyecek. Büyük ihtimal Tolga'da kalacak. Ama ilerleyen zamanlarda Orhan kendini affettirecek ve Oğulcan evine dönecek. Çok aksiyonlu, dramlı sahneler bizi bekliyor. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.